Arkadaşlar hoş geldiniz.
Hoş geldiniz arkadaşlar. Bu gece benim gecem.
Aynen. Beşiktaş Sivasspor maçı tam şu anda başladı.
Evet arkadaşlar, bu maçı da alırsak 3'te 3 yapıyoruz. Beşiktaş yolunu 3'te 3'le devam ediyor.
Aynen 3'te 3 yapacak eğer alabilirse. Beşiktaş bu arada bir hatırlatma yapayım.
Ya.
Hiç 3'te 3 yaparak başlayamamış şu ana kadar.
Bugün yapacak onu.
Yani yanlış olmazsa bugün belki yapar.
Felix Uduokhai.
Belki yani ya, belki ne?
Belki yapabilir. Atmosfer çok fena.
Beşiktaş'ın yeni transferi
Stat.
Görüşecek, görüşecek.
Augsburg'da geçen sezon Bundesliga'da 33 maç oynadı.
Beşiktaş'ım sen çok yaşa.
<laughs> Çok ateşli bir giriş oldu maça.
Evet.
Etkili bir katkı. Şimdi arkasına Fernandez önce müdahale.
Bakalım nasıl bir oyun olacak. Beşiktaş gayet iyi gidiyor. Avrupa'da da şovunu yaptı adamlar.
Maşallah maşallah.
Devam ediyor Kamara ve aldı topu Rashica.
Aha.
Rashica şimdi sert gönderdi ama kimse
Rashica.
Ya iyi
dokunamadı.
İçeride kimse yok.
arkada.
Soldan atak Fernandez.
Çok kötü yerden faul yaptı hemen Sivasspor maçın başında. Dur bakalım.
Bir itişme var.
Ne oluyor ya?
Topsuz alanda yetişme. Sivassporlu yerde valla.
Yerde şu anda.
Allah Allah.
Maç sert başladı, sert. Immobile sarı kart. Hem de dakika 3'te.
Allah Allah. Ne oluyor ya?
Allah Allah.
İnşallah bir gol yersiniz şimdi.
<laughs> Vallahi çok iyi oldu. Immobile artık daha tedbirli oynayacak.
Bir kez daha Masuaku ve Gedson Fernandes devam ediyor
Çok canım sıkıldı. Bak çok canım sıkıldı.
Aha.
tekrar Rashica'dan olduğu yere.
Hadi.
Kaçtı kaçtı.
Rashica Uğur mücadelesi yaptı etkili bir vuruş.
Rashica ortaladı. Kaleci.
Kaleye oturmadı istediği gibi
Ya.
Güzel.
Immobile'nin.
Ne güzel gol olacaktı ya.
İyi vuramadık. Bu arada videomuzda beğenip hype puanı verirseniz gerçekten çok mutlu oluruz.
Umut Yetiş oluşma.
Çünkü emek veriyoruz. Kartal gol gol diyorlar. Gol bekliyorlar Beşiktaşlılar.
Evet.
Dakika 17 oldu çünkü. İcraat yok.
Hadi buradan.
Devam ediyor Milot Rashica'yla.
Hadi buradan.
Rashica sokuldu. Rashica. Top yan ağlarda.
Geliyor penaltı. Geliyor.
Fernandes.
İniyor hakem. Hadi.
Ve penaltı.
Ulan püh Allah kahretsin be.
Beşiktaş penaltı kazandı.
Püh Allah kahretsin
Evet.
26.
ya.
dakika. Karar penaltı.
Beşiktaş'ım sen çok yaşa.
Tabakovic görüntüde.
Immobile. Güzel bir gol bekliyorum senden.
Ve ardından monitörde pozisyon.
Immobile hazır. Ben de hazırım.
Ali Şaşal ve Immobile karşı karşıya.
Kartalların hepsi hazır Immobile. Ona göre atışını düzgün yap.
Oyuncuları uyarıyor hakem.
Hadi bismillah.
Immobile. Immobile geldi. Immobile.
Püh.
Top ve kale köşede.
Ters köşeye yatırdı.
Immobile attı 27.
Aferin sana Immobile, işte busun ya.
dakika. Beşiktaş 1-0 önde.
İşte adamsın ya. Adamsın Immobile. Bravo sana, tebrik koyuyorum sana ya. Gol makinesi saymaya devam ediyor.
Fernandes,
Hadi bu gazla ikinci bir gol de gelir.
Ali Şaşal. El Musrati. Kafa pasında isabet yok. Şimdi savunma arkasına Manay kontrol edemedi. Kafayla pas geriye. Svensson. Rafa Silva. El Musrati.
Svensson sağ kanatta. Şimdi Svensson'a doğru.
Hadi.
Uğur'a rağmen pasını verdi.
Koş.
Milot Rashica orta şansı yerden içeriye doğru. Fernandes'in önünden geçti top. Rey Manaj. Manaj yerde. Faul bekliyor. Svensson kullandı. El Musrati. Döndü Rafa Silva'ya. Rafa Silva ceza alanında. Önü kapandı iki oyuncu tarafından. Rashica.
Hadi.
Svensson.
Hadi.
Rafa Silva pozisyonu zorlayacak. Orta şansı. Uzak noktaya doğru. Kafayla müdahale korner.
Aa.
Murat izin vermedi. Immobile'ye gelmesine topu. Rey Manaj Svensson mücadelesini hatırladık. Köşe vuruşunu. Aziz Bey Murmoev'le.
Devam, devam, devam.
Aradan gönderdi Masuaku, iyi pas gönderdi.
Evet, evet, evet.
Takım arkadaşına ceza alanı içi Immobile.
Hadi.
Radakovic.
Al ve dön, al ve dön.
Kanat organizasyonları etkili geliyor. Bir ortada karambol anı ceza alanı.
Lan çıkara şu topu Sivas haydi.
Fernandes. İkinci hamle Arissis.
Hah? Bu maçta şunu fark ettim. Top çizgiden bir türlü çıkmıyor ha.
Uğur.
Bir öbür çizgide bir bu çizgide ya.
Çekti.
Çizgiden bir çıkarın ya.
Bielinski.
İki tarafta ya.
Pritchard.
Sabahtan bu yana taç ya.
Fernandes.
Evet.
Allah Allah.
Alamadı. Vuruş dışarıya.
Ha senin attığın şutu ben.
Alex Pritchard. Şans buldu. Çabukluğunu konuşturdu.
Evet arkadaşlar, ikinci yarıyla beraberiz.
Evet.
Muçi.
Vallahi Sivasspor'dan zerre ümidim kalmadı yani. Ben böyle kötü bir oyun görmedim hayatımda. Beşiktaş tek kale maç oynadı ilk yarı. İkinci yarı halen devam.
Gabriel Paulista'ya.
50 dakikadır yani tek kale maç.
Hayır.
Bu Sivas'a bir yetmez.
Yani bir atması da beni hiç
Suaku yükseldi.
Vallahi yetmez ya.
kesmedi açıkçası.
Fernandes'in olduğu yere doğru Sivasspor.
Yani Beşiktaş şu maçtan önce kendi yaptığı antrenmanda bile inan daha çok zorlanmıştır.
Genç yetenek Semih Kılıçsoy geliyor.
Semih 11'de başlamış.
Bakalım neler yapacak, ne şovlar yapacak.
Pozisyon yok. Ha nerede pozisyon? Nerede şut? Ben bir tane şut göremedim bugün kaleye.
Aynen.
İki tarafta da bir iş yok. Beşiktaş da penaltıdan attı.
Murat.
Evet.
Sol bek.
Yani ne zevk aldın sen maçta?
Sivasspor'da değişiklik olacak sevgili seyirciler.
Ben hiçbir zevk almadım.
Gram zevk almadım ya.
Keita Balde.
İki geliyor.
Rafa Silva döndü içeriye. Tek pas. İsabetli değil Mustafa'dan. İkinci hamle tekrar Rafa Silva. Aris ise ani atak şansı vermedi. Döndü Svensson'a.
Koş.
O girdi içeriye. Rashica'ya pasını verdi. Rashica'dan şans arıyor.
Vur. Vur kaleye.
Ceza alanında. Çizgiyi vurdu kaleci. İkinci hamle. Şey ortaya doğru döndü.
Uy, uy.
Gol.
Top kalecide.
Ya Allah kahretsin ya.
İlk kontrol edemiyor Mustafa.
Allah kahretsin ya.
İyi pas attı da devamı gelmedi. Yalnız şu maç bir bitseydi ben gerçekten çok sıkıldım ya. Vallahi çok sıkıldım ya.
Keita Balde.
Ya uzun zamandır bir maç izlerken ben sıkılmadım biliyor musun?
Svensson peşinde Keita Balde.
Bugün yani Beşiktaş da top oynayamıyor ha. Beşiktaş da bir şey oynamadı yani bugün.
Ya Beşiktaş da bir istediğim şeyi yapamadı ya.
Ya Beşiktaş şimdi Lugano maçını böyle mi oynadı yani?
İstediğim hamleleri yapmadı ya.
Hayır bak,
Yapamadı.
Oyuna girecekler Kıvanç Böke ve
pozisyon yok. Net pozisyon yok. İki taraf da geliyor.
Evet, evet.
Daha doğrusu Beşiktaş bugün tek kale oynuyor da zaten düzgün pozisyon olsa hani ya kaleci kurtarır ya direğe vurur.
Samet Parlak.
Pozisyon olmuyor ki anne bugün.
Yok olmadı.
Pritchard.
Yani ya adam pası fazla vuruyor, dışarı gidiyor top.
İleriye doğru.
Ya kornere çarpıyor, ya taca çarpıyor.
Sundberg.
Ya futbolcuya çarpıyor.
Sivas'ı zaten saymıyor. Ya Beşiktaş'ın geldiği de bir şey yok yani. Zaten penaltıdan attılar.
Hadi!
Gol pozisyonu, kaleci gitti.
Hadi vur!
Aşırtma vuruş ve gol!
Gol, gol, gol. Ne diyordun sen Barış? Golsüz mü diyordun? Sıkıldın mı? İzle, izle ve gör şovu.
Adam iyi pas atmış Gedson'un önüne ha. Fark ettin mi?
Evet.
Beşiktaş'ın oyuncusu
Pası çok iyi atmış.
Kara Kartal 3'te 3'e geliyor gümbür gümbür.
Kenarda şu anda oyuna girme hazırlığında.
Beşiktaş, Beşiktaş.
Beşiktaş'ta ayrıca Emirhan Topçu da oyuna girecek.
Son dakikalarda artık sarı kartlar havada uçuyor.
Sakatlanıyor. Gambiyalı oyuncu
95 oldu.
Noah Sundberg görüntüde. Son sarı kartı gören futbolcu da o. Bitti sevgili seyirciler. Beşiktaş 2-0 kazanıyor.
Evet, 3'te 3'ü yapıyoruz.
Siyah beyazlar Thiago Süper Lig'in 4.
Gözünüz aydın.
haftasında
Beşiktaş 3'te 3 yaptı. Sivas inanılmaz kötü bir oyun sergiledi.
Atiba yapmadı. Bu da
Yani bence zevksiz bir maçtı.
Bir ara bir sıkılır gibi oldum ama sonlarda
Orta şeker.
Immobile
Yine o son gol biraz toparladı.
golleri görünce keyfim yerine geldi.
3. dakikada penaltıdan takımını geçti Gedson Fernandes.
Evet arkadaşlar, videomuza like atmayı unutmayın. Dediğim gibi hype puan da vermeyi unutmayın.
Süper Lig'de bu sezon ilk kez
Hoşça kalın.
Kendinize iyi bakın arkadaşlar.
Zaten
yaşadı Gedson Fernandes.
Hoşçakalın. Bay bay.
şimdi milli maç arası giriyor. Bir de 6'sında Türkiye Galler maçı var.
Takım puanı 9 oluyor.
Onda görüşürüz herhalde.
Üçüncü maçı
Büyük ihtimal. Hoşça kalın. Bay bay.